Arkadaşlar bugün sizler için oyun oynayacağız. Bebeklerimiz var, buzdolabımız var, dolabımız var ve eşyalarımız, masamız var. Burada da bilgisayarımız, defterimiz, kalemimiz ve şemsiyemiz var arkadaşlar.
Yağmur yağsın.
Evet, yataklarımız. Evet, başlayalım. Ben sahur için bilgisayarın şeyini ayarlayayım.
Tamam, ayarla.
Tamam, ayarladım. Şimdi yatalım.
İnşallah duyarız. Dıt dıt dıt.
Ay, çalıyor.
Zil çalıyor.
Uyan hadi, sahur vakti.
Arkadaşım hadi sarıl. Her sarıl.
Ben yemekleri hazırlayayım. Şuradan. Şöyle et alayım. Bir tane.
Pişmiş et tabii ki.
Et pişmemiş.
Ha, pişecek.
Buradan et alayım.
Bak şurada da 3 tane çiçek var kola. Kola.
Şurada bir tane fanta var. Onu alayım. Şunu masaya koyayım fantayı. Şu tavayı ayarlayayım et için. Bir tane daha kola. Burada içecek 3 kişiyiz diye. Et. Bir tane daha. Şuraya meyve hazırladım. Onu koyayım. Bir tane de
Bak burada içecek.
bir tane daha et alayım.
Şöyle içecek.
Evet, şuraya bir tane muz koyayım.
Şöyle koyayım.
Şimdi şunu pişirmeye geçeyim. Kaşığımızı alayım. Tamam, etimiz hazır. Hemen ben getireyim. Şöyle tabak olacaktı. Dolapta bir tane şey olacaktı. Salata.
Tabaklarımızı koyayım. Etlerimizi de üstüne koyayım. Kaşını koyayım.
Ne zaman olacak kardeşim, oldu mu?
Hayır, birazdan hazırlıyorum masayı. Tamam, masa hazır hadi. Gelin yemek yiyoruz, sahur vakti. Bir tane de domates falan koyayım. Böyle. Şimdi dolabın kapağını kapatayım. Tamam, hadi oturun, yemek yiyoruz.
Yanıma gelebilir birisi.
İsteyen et yer, isteyen falan. Sen kola içecektin, sen limonata, ben de portakal suyu. Ben şu eti alayım. Şuradan salata yiyeyim. Salatadan da.
Hemen dondurup. Arkadaşlar hemen dondurup geliyoruz. Hadi söyleyin. Arkadaşlar hemen dondurup gel.
Arkadaşlar hemen doldurup Sabah oldu kardeşlerim, uyanın, sabah oldu. Flora, Flora.
Kahvaltı mı yapsak?
Aa, oruçluyuz ya.
Ay unutmuşum.
İyice kafanız gitmiş.
Ay.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Kanalımızı beğenmeyi de unutmayın.
Daha iftarı yapmadım.
Görüşürüz.
Daha iftarı yapmadım.